Hepimizin ezbere bildiği, duyduğumuz an tüylerimizi diken diken eden bir melodi var değil mi? İstiklal Marşımız. Peki ya size şu an hepimizin bildiği o melodinin aslında marşın ikinci bestesi olduğunu söylesem? İşte bugün milli marşımızın ardındaki bu pek bilinmeyen iki melodili ilginç hikayeye dalıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Çoğumuz için tek bir İstiklal Marşı var ama işin aslı tam 7 yıl boyunca Türkiye'de bambaşka bir melodiyle söylendi. Bu adeta tarihin saklı kalmış bir detayı. Gelin bu ilginç detayın peşine birlikte düşelim. Şimdi şöyle bir gözümüzü kapatalım ve 1920'lerin başına gidelim. Kurtuluş Savaşı'nın en çetin, en zorlu günleri. Cephede canını ortaya koyan askere moral, umudunu kaybetmek üzere olan halka güç verecek bir şeye, ortak bir sese, yani bir milli marşa acilen ihtiyaç var. İşte bu hayati ihtiyacı karşılamak için dönemin Milli Eğitim Bakanlığı, yani o zamanki adıyla Maarif Vekaleti, bir güfte yarışması düzenledi. Amaç çok netti ama bir o kadar da zordu. Milletin kalbinden geçenleri anlatacak o tek ve eşsiz şiiri bulmak. Peki bu çağrıya nasıl bir karşılık geldi dersiniz? İnanılmaz! Ülkenin dört bir yanından o zor günlerdeki umudunu, acısını, direnişini mısralara döken tam 724 şair yarışmaya şiirini gönderdi. Bu rakam aslında bir milletin ortak bir sese ne kadar hasret kaldığının en net kanıtıydı. Yüzlerce şiir arasında en iyisi seçilmeye çalışılırken akıllarda hep aynı soru vardı. Peki ya dönemin en büyük şairlerinden Mehmet Akif Ersoy? Herkes onun katılmasını bekliyordu. Ama o bu yarışmaya katılmayı en başından beri kesin bir dille reddediyordu. Peki ama neden? İşte hikayenin kilitlendiği yer tam da burası. Şimdi gelin Mehmet Akif'in o onurlu duruşunun ardındaki sebebe bakalım. Çünkü bu mesele paradan ya da ödülden çok daha derindi. Bu tam anlamıyla bir prensip meselesiydi.
Mesele şuydu: yarışmayı kazanana bir para ödülü verilecekti. Mehmet Akif içinse bu kabul edilemezdi. Ona göre milletin bağımsızlık ruhunu, inancını yansıtacak böylesine kutsal bir metin asla bir para ödülü karşılığında yazılamazdı. Bu onun ilkelerine tamamen tersti.
Neyse ki dostlarının ve dönemin bakanının ısrarları sonuç verdi. Mehmet Akif tek bir şartla yazmayı kabul etti. Para ödülünü kesinlikle almayacaktı. Şiirini kahraman ordumuza adayarak yazdı ve 12 Mart 1921'de mecliste okunduğunda dakikalarca ayakta alkışlandı. Ödüle gelince Mehmet Akif sözünü tuttu ve o parayı savaş mağduru yoksul kadın ve çocuklara yardım eden bir derneğe bağışladı.
Artık o muhteşem sözler hazırdı. Ama bir marş sadece okunan bir şiir değildir, değil mi? Coşkuyla söylenmesi gerekir. Şimdi hikayenin ikinci bölümüne, yani marşımızın ilk melodisine geçiyoruz.
Bu önemli görevi üstlenen ilk isim bestekar Ali Rıfat Çağatay'dı. 1924 yılında kabul edilen bestesi geleneksel Türk müziği makamlarını temel alıyordu. Yani Anadolu insanının kulağına tanıdık gelen, içselleştirebileceği, bizim topraklarımızın tınılarını taşıyan bir melodiydi. Şunu bir hayal edin, tam 7 yıl boyunca genç Cumhuriyet'in bütün resmi törenlerinde, okullarda, bayramlarda duyulan tek bir melodi vardı. O da Ali Rıfat Çağatay'ın bu bestesiydi. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk resmi sesi işte bu melodiydi. İyi de madem durum böyleydi, her şey yolundaydı, peki neden 1930'da birdenbire her şey değişti? Bu çok sevilen beste neden rafa kaldırıldı? İşte hikayenin en merak uyandıran dönüm noktası da tam olarak bu soru. Aslında aradaki fark geceyle gündüz gibiydi. İki farklı müzik dünyasını yansıtıyordu. Bir yanda Ali Rıfat Çağatay'ın daha geleneksel, daha alaturka diyebileceğimiz tınılara sahip bestesi, diğer yandaysa bugün bildiğimiz Osman Zeki Üngör'ün büyük bir senfoni orkestrası için yazdığı çok daha görkemli, çok sesli ve tamamen batı tarzında bir beste. Gerçekten de iki ayrı dünya. Bu değişikliğin altında politik bir sebep yatmıyordu aslında. Mesele tamamen dönemin kültürel vizyonuyla ilgiliydi. Biliyorsunuz yeni kurulan Cumhuriyet, modernleşme hedefiyle sanat ve müzik de dahil olmak üzere her alanda yüzünü batıya dönüyordu. İşte bu yeni vizyona senfonik, görkemli bir marşın daha çok yakışacağı düşünüldü.
Kısacası marşımızın yolculuğunu 3 kilit tarihte özetleyebiliriz. 1921'de Mehmet Akif'in Ölümsüz Sözleri meclis tarafından kabul edildi. 1924'te Ali Rıfat Çağatay'ın ilk bestesi resmi marş oldu ve son olarak 1930'da bugün hep bir ağızdan söylediğimiz Osman Zeki Üngör'ün bestesine geçiş yapıldı.
Ve işte böylece günümüze gelmiş oluyoruz. Bugün stadyumları inleten, törenlerde gururla söylediğimiz o coşkulu melodi Osman Zeki Üngör'e ait. Değişmeyen tek şey ise o ilk günkü gibi dimdik ayakta duran Mehmet Akif Ersoy'un milletimize armağan ettiği o eşsiz sözler. İstiklal Marşımız bu iki melodili hikayesi aslında bize çok ilginç bir şey düşündürüyor. Bir ulusun ruhunu yansıtan sözler sabit kalırken o ruhu ifade eden ses zamanın ve kültürel hedeflerin ruhuna göre değişebiliyor. Peki siz ne dersiniz? Bir milli marşın müziğinin değişebilmesi, bir ulusun kimliğinin de ne kadar yaşayan ve dinamik bir yapıya sahip olduğunu göstermez mi? Üzerine düşünmeye değer bir soru.